Opel Combo'nun dış ortam sensörü göstermiyordu. Ön tamponu söktük. Ee, aslında farları yapacaktık. Hazır sökmüşken bununla da uğraşalım dedik. Kablo en dipten kopmuş. Bu tarz durumlarda şu e, lastiği vardı bunun. Şurada bir yerde olması lazım. Evet, bu lastik. Şu lastik şurada duruyor. Bu lastiği çıkartıyoruz. Lastiği çıkarttıktan sonra şu dışındaki şunu şöyle kastırarak bunu çıkarttıktan sonra şurada tırnaklar var. Şu tırnaklar. Bunlar şu pimini tutuyor bu tırnaklar. Şunu şöyle hafiften havaya kaldırdıktan sonra burası boşta kalıyor zaten. Boşa çıkarttıktan sonra burayı tutup yukarı doğru çektiğinizde soket yerinden çıkıyor. Zaten bundan sonrası da şu lastiği de aynı şekilde açacağız. Şurası sıktırmalı gördüğünüz gibi. Burayı açıp bu kabloyu yerine sokup sıktırıp yine aynı şekilde geri toplayacağız. Böyle dipten kopmalarda, hani biraz yukarıdan kopsa ekmek yapılıyor da dipten kopmalarda mecburen bu şekilde yapılması lazım. Ee, yaptıktan sonra düzgün bir şekilde çalışacağım. Bu şekilde daha temiz olur. Şimdi şöyle bir şey oldu. Şu lastik şurada sıktırmalı vaziyette duruyordu. Şu aradaki yere şöyle bıçağı dayayıp vurdum. Tornavida zaten girmiyor buraya. Burası açılacak gibi değil. Ee, burada ayaküstü başka bir şekilde uğraşacak durumumuz da yok. Lehim yapmak gibi. Dışarıda olduğumuz için mecburen burayı böyle yapacağım. Bu lastiği de tekrar buraya sokup sıktıracağım. O şekilde toplayacağım. Burada pay var çünkü. Şurası yani sokete takılıyken kafa şurada bir yerdeydi. Şuradan kopmuştu kablo. Yani şöyle bir kablo payımız olduğu için buradan ek yapabiliyoruz. Zaten dediğim gibi soketin içine presli bir şekilde kalacağı için biraz sorun olmaz burada. Şöyle araya sokup hem kabloyu hem lastiği sıktıracağım burada. Hı. Hı.
Evet, denemesini yapalım. Heh. Evet, dereceyi okuyor. Burada normalde kablo kopuk olduğu için çizgi çizgi çıkıyordu. Okumuyordu hiçbir şekilde. Tamam. Evet, bu soketlerde dipten kopma ile ilgili böyle bir sorun varsa genelde soketlerin hepsi bu şekilde dağılabiliyor, sökülebiliyor. Ee, bu şekilde çözersiniz. Bizim elimizde e, o soketin ucundaki metal pin falan olmadığı için, ya şu an lehim yapacak durumda da olmadığım için o şekilde ekledik. Oldu ama çalışıyor, sıkıntı yok. Lastik contalarını falan da yine orijinal gibi yerine şey yaptık. Hani gene dipten gerilme kasılma olmasın diye böyle bez bantla dümenden bir sardık ama ihtiyaç yoktu aslında. Bilginiz olsun.